Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bu haftaki derslerimizde e, Ramazan-ı Şerif'te yazılan risalelerden bir kısmını birlikte gözden geçirelim. Onlardan birisi Âyetü'l-Kübra. Ayet-ü Kübra'nın e, takdim mukaddeme kısmında Üstad diyor ki e, bu yedinci şuanın, yani Ayet-ü Kübra'nın ikinci makamında on dokuz daireden altıncı bir daire olan eşcar ve nebatatın şehadetlerini, ağaçların ve bitkilerin vahdaniyete şehadetlerini Ramazan'da dinlerken hayal gözüyle gördüm ki ağaç ve nebatlardan her birinin yaprak, çiçek ve meyveleri kendilerine mahsus lisanlarıyla La ilahe illallahu dedikleri gibi ağaçların dahi kendi lisanıyla onları şahit göstererek daha yüksek bir La ilahe illallahu söylediğini ve umum ağaçların nevi dahi kendi lisanıyla kelime-i şehadet getirdiğini hayalimle gördüm ve işittim desem bir hayaldir denilmez. Belki o derece parlak bir hakikattir ki hayali dahi kendine meftun edip hakikat hesabına çalıştırdı. Ramazan'da e, ağaçların ve bitkilerin Allah'ın varlığına ve birliğine olan şehadetlerini dinlerken hayal gözüyle gördüm diyerek her birinin kendi lisanıyla La ilahe illahu dediklerini ifade ediyor. Ben kendi kendime namazın arkasında her bir la ilahe illahu dedikçe fikrim o dairelerden her birisinin, o kainattan Halik'ini soran seyyahın e, dolaştığı dairelerden her birisinin büyük ve külli ve en kuvvetli bir tarzda getirdiği şehadet kelimesini ve la ilahe illallah tevhidini dinler, belki müşahede eder, güya her bir dairenin, mesela arzın şehadeti arz kadar kuvvetli ve büyük ve zahir bir surette hayale görünür. Bu şuağın birinci ve ikinci makamları, yani yedinci şua ayeti kübra, bu gelen ayeti muazzama ve muhteşeme olan Tüsebbihu lehus semavâtu seb'u vel ardu ve men fîhinne ve in min şeyin illâ yusebbihu bihamdihi. Yedi gökle yer ve onların içindekiler onu tesbih eder, Allah'ı tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp tesbih etmesin. Lakin siz onların tesbihini anlamazsınız. E, mealinde ki ayetin hazinesinin haşmetli bir nüktesi ve geniş bir tefsiri ve Ramazan-ı Şerif'in bir hediyesi, bir nuru ve çok benzediği Risale-i Münacat'ın menbaı olan, Risale, Münacat Risalesi'nin kaynağı olan Münacat-ı Ahmediye'nin, Peygamber Efendimiz'in münacatını ve onun menbaı olan Münacat-ı Cevşeniye-i Ahmediye, Cevşen de Peygamberimizin bir münacatı ve onun menbaı olan İnne fî halkis semâvâti vel ard ilahirinin ilhami bir ziyası e, ve tevhidi bir feyzi olarak hem zikir hem fikir suretinde zuhur eden aynı kelimat-ı Arabiye'yi Ramazan'ın şerefi ve bir hatırası için aynı mükerrer kelimeleri yazıyorum.
Bu hediye-i Ramazaniye, bu Ramazan hediyesi bende zikir ciheti ve zikir manası fikre galebe ettiğinden sair zikirler gibi aynı kelime tekrar ediliyor. Malum Ayet-i Kübra'da evvela bir Türkçe izah var. Daha sonra onu özetleyen, o izahları özetleyen bir Arapça kısım var. İşte bunları ifade ediyor. Bende zikir ciheti ve zikir manası fikre galebe ettiğinden sair zikirler gibi aynı kelime tekrar ediliyor. Hem umumun neticeleri bir tek bürhan olduğundan, bütün o izahların neticesi bir tek delil olduğundan ve bürhanların vecihleri birbirine benzediğinden cümleleri aynen tekrar edilmiş ve bu tekrar bana usanç vermiyordu. Çünkü her bir mertebede başka bir alemin kapısı açılıyordu. Artık üstadın okuyuşu çok daha farklı tabii. Bütün kainat, zaten kainattan Halık'ını soran seyyah derken üstad kendisini anlatıyor. Bütün o e, fezadan başlayarak e, gökyüzü, işte atmosfer, yeryüzü, yeryüzündeki dağlar, denizler, ırmaklar, çaylar, bitkiler, hayvanlar, insanlar diye bütün e, bu alemleri gezerek oralardan e, Rabbimizin varlığına ve birliğine deliller görüyor ve gösteriyor. Her bir mertebede başka bir alemin kapısı açılıyordu ve o mahsus mertebe-i bürhaniyenin haricinde ve kainatın yüzünde bulunan şehadetleri ve o şehadetlerin harici meydanı hayalime görünüyordu. O halde değil usanç, belki gayet ulvi bir zevki imani veriyordu. Usandırmak şöyle dursun, zevkli bir iman, ulvi bir iman zevki veriyordu. Kur'an-ı Mucize beyanda zikir manası ve tilavet ciheti dahi bulunduğundan gayet tatlı tekraratı belagatine belagat katmış, noksaniyet vermemiş. İşte Risale-i Nur'da da aynı mana var. Hususan münacat ve e, ikinci şua risalelerinde ve onun katiyeti ve kıymeti lezzeti için ben her ne vakit sıkılsam veya sıkıntıya düşsem veya yorgunluk ve usanç getirsem bir kere mütefekkirane okusam hiçbir sıkıntı ve usanç kalmaz diyerek bu mananın Ayet-i Kübra'da da kendini gösterdiğini ifade ediyor. Ve böylece Ramazan-ı Şerif'in meyvesi olarak nitelediği bu eserin Ramazan'da da bu manalarla, bu tefekkürlerle okunması gerektiği mesajını çıkarıyoruz bu satırlardan. Hem aynı zamanda da zikir manasının da tahakkuk ettiğini. Evet, bu dersimiz böyle. Bir sonraki derste bir başka bahiste devam etmek duasıyla.